Merhabalar, ben Doğukan Özel. Yapay Zeka dersi için MATLAB Onramp kursumuzun 7. bölümündeyiz. Şimdi devam ediyoruz. Şu şekilde kameramı kapatayım. Kursu <laughs> açmıştım, biraz baktım tabii ki ön çalışma. Task 1 de bizden istediği function vector single output variable to element vector. İki öğeli bir satır vektöründe dizi boyutunu içeren tek bir çıktı değişkeni üretmek için boyut fonksiyonunu bir vektöre veya matrise uygulayabilirsiniz diyor. Birinci satır sayısı first element in the number. Birinci eleman satır sayısı, ikinci eleman sütun sayısıdır. Bizden data size variable içeren bu şekilde d size eşittir size data new task dedik. No task submit. Evet, new task. İkinciye geçtik. Test 2'de birden fazla çıktığı için köşeli parantez kullanmamız gerekiyormuş. Ondan bahsediyor. Değişken verilerini sırasıyla variable dr and dc row column için dr and dc contain the number of rows and columns of the variable data. Değişken verilerinin sırasıyla satır ve sütun sayılarını içeren dr ve dc değişkenlerini oluşturunuz adında bir talimat. Bunları köşeli parantez içinde yapacağız. Dr, dc eşittir diyoruz. Size data yine. Submit. Evet, new task. Üçüncü görevimizdeyiz. Task 3. Burada diyor ki you can find the maximum value of a vector and its Corresponding index value using the max function. The first output from the max function maximum value of the input vector. Of second output in the index value. Bir vektörün maksimum değeri ve ona karşılık gelen indeks değerini <clears throat> maksimum fonksiyonunu kullanarak bulabilirmişiz. Max fonksiyonunun ilk çıktısı ve ilk çıktısı giriş vektörünün maksimum değeridir. İlk çıktı giriş değerinin maksimum değeri. İkinci iki çıkışla çağrıldığında ikinci çıkış indeks değeridir demiş. Sırasıyla vektör 2 vektörün maksimum değerini ve karşılık gelen indeks variable vmax and ivmax. Şimdi maksimum değeri ve indeks maksimum indeks değerini bulacağız burada. Tamam, oluşturalım. <clears throat> Şimdi vmax dedik ama bunu köşeli parantez içinde yapacağız. Yanlış yer. Ctrl Z. Şu şekilde vmax virgül ivmax as vmax, tamam, eşittir max submit new task. Burada future bunları burayı yapmıyoruz genelde. 7. Bölümün de sonuna geldik sanırım. 8. bölümde görüşmek üzere. İyi günler.